Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Var mı yorum yapmak isteyen?
Konseptimi söyleyeyim.
Evet.
Hayvan hakları ile ilgili bir seminere gidiyorum üniversitede. Şunu da söyleyeyim. <laughs> Erken olgunlaşmış bir Z kuşağıyım ben.
<laughs> Oldu, yedik biz de.
Ama giyiyorlar yani böyle.
Söyle.
Bugün bize demişti ki Z kuşağı denince pembe mi oluyor demişti de gözüne biri yumruk atmış gibi duruyor pembeden.
Modadan anlamadığım belli, ben make-up artistim. Biraz incelersen
Make-up artistisin diye modadan mı anlıyor oluyorsun Elif?
Make-up modasından anlamam gerekiyor tabii ki make-up artisti olduğum için.
O zaman makyajının üstüne alakasız.
Alakasız olması gerekiyor.
Evet.
Pembe giyince pembe yapılır mı yani makyaj, böyle mi düşünüyorsun?
Pembe yap demedim ki sana.
Ne yapsaydım olurdu?
Kötü gözüküyorsun, onu anlatmaya çalıştım.
Mesela?
Bilmem, beğenmedim. Hiçbir şeyini beğenmedim.
Bilmediğin için konuşuyorsun işte. Bilseydin konuşmazdın.
Çantan çok alakasız. Bir tek ayakkabıların hoş, onu da düzgün bağlamamışsın, o bile kötü duruyor.
Evet, düzgün bağlamamışım. Harika. Dağınık seviyorum ayakkabıları.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Kuliste senin üzerine çok dikkat ettim. Kazayaklı kaşe bir kaban vardı. Neden kullanmadın? Hani değiştiremiyorduk.
Aa, alakası yok. Ben o normal kendi montum benim. Kendi montum.
Hayır, onunla çıkacaktın. Ben sana dedim ki bu ne alaka? Z kuşağında kazayağı çok yaşlı bir şey dedim.
İstersem çıkarım. Hayır, o benim kombinimde yok. Ben hatta
Hayır, sen de öyle değil dedin bana. Var
cevap verebilir.
Bu arada üşüdüğü için onu
görüntüler.
Bunu
Bir şey söyleyeyim.
giyiyordu.
giymeyeceğim deyip bıraktı.
Onu ben dedim bununla çıkmayacaksın değil mi dedim.
Hayır, biz söyledikten sonra bıraktı.
Hayır dedi, bununla çıkmayacağım dedi.
Yok çıkmayacağım dedi.
Ay bayılacağım arkadaşlar. Kostüm ekibine de sorun. Ben bir gün öncesinden look atıyoruz ya. Benim lookum bu. Ben sabah o montla geldim. Onunla da çıkabilirim, çıkmayabilirim de yani. O benim fikrim. O look benim lookum değil ama isterseniz şunu yapabilir miyim Erkan Bey?
Saçını da değiştirdin aşkım, onu da çıkardın. Daha uygun olmaya
Burada mı mont?
Evet.
çalıştın.
O kaz ayaklı montu alabilir miyim? Kaban.
Saç değiştiriliyor, ona okeyim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Konuşmak için konuş.
Çantayla çıkmak isteseydi ya da çantasını unutmuş olsaydı kabul etmeyecektiniz. Şu an tercih etmemiş,
Saçımı da değiştirebilirim.
Ver bir, ver, ver, ver.
böyle çıkmış. Ne alaka?
Şimdi şöyle, bana şunu söylediler, bir Z kuşağı bunu giyemez dediler. Yani neden bunu bir Z kuşağı giyemesin?
Diyor, niye giyemez?
Ve siz gerçekten trend takip ediyor musunuz bilmiyorum yani.
Bence çok güzel. Dediler derken, dediler derken.
Kesinlikle bir Z kuşağı bunu giyebilir.
Çok güzel yalnız.
Sen demiyorum ki bak dediler diyen birkaç kişi var. Yani böyle de çıkabilirim, ben sadece çıkmayı tercih etmedim ve gerçekten de çok şık bir kaban olduğunu düşünüyorum.
O bir kalsın üstünde.
Tabii.
Gel böyle, ben hemen yorumuma devam edeyim.
Tabii.
Keşke bu kabanla gelseydin.
Evet.
Evet. O zaman benim için Z kuşağının şık bir yorumu olurdun. Al şimdi üstünden o kabanı.
İşte arkadaşlarımı gerçekten bir kere daha dinlememeye karar verdim.
Ama yani her bölümde, her çekimde aynı şeye karar verip uygulamıyorsun.
Hani yoktu üstünde?
Nuz.
Şöyle.
Çevir. Bak.
Uygulamıyorsunuz.
Şimdi onu çıkardığında böyle bir şey yapmaya çalışmış ve olmamış duruyorsun.
Hı hı.
Ne kadar güçlü olabilirken ne kadar yetersiz kaldın. Umarım anlatabilmişimdir Ivana.
Evet, gayet iyi anladım Hakan Bey.
Mutlaka bunun üzerinde böyle bir palto ya da Sisi'nin gibi blazer ceket ya da böyle bombeli daha böyle şeyde pofidik pofidik bir şey de yapabilirsin. Çünkü yani Z kuşağı hakikaten match, mix match her şeyinde içinde olan bir şey. Oynamanız lazım. O kadar eğlenceli ki. Yani tam yani şeyde oynamak için bir konsepti.
Evet İvan'ım, gerçekten farkındayım yani şey hani bir şey üstümde bomber ceket, böyle bir küçük rugan deri ceket tarzı bir şey aradım ve bulamadım inanın kendi istediğim şeyi. Bununla da yani ekip arkadaşımla özellikle danıştım. Onların çoğunlukla istemediler. Z kuşağı bunu giymez dediler ve puan kırarsam onlar da beni eleştireceği için yine onları dinledim. Yine hata yaptım.
Arkadaşlar bakın, Z kuşağı deyince Z kuşağı sadece Ay değil. Bella Hadid, Gigi Hadid bu isimlerin özel hayatlarında giydikleri kıyafetlere bakarsanız ne kadar klas olabiliyorlar. Hiçbir zaman Bella Hadid Sema gibi giyinmedi bir yerde.
Hayley de.
Hiç görmedim.
Anladın mı? Ama doğru bir yorum mu?
Zendaya var mesela.
Doğru. İlla illa ay olmak zorunda değilsiniz.
Tabii.
Tabii farklı farklı tarzıyla yaparsınız.
Tabii ki. Aslan.
Hoş geldin. Bir gelsene bir merak ettim makyajını göremiyorum buradan.
Hoş buldum.
Kapat gözünü bir.
Sadece pembe şurada.
Çok iyi duruyor bu arada.
Anladım.
Bu defilelerde falan da çok
Çok iyi duruyor.
Okey, evet.
kullanılan bir makyaj. Teşekkür ederim.
Şimdi ben tulumunu çok beğendim. En azından bir değişiklik var yani. Çok şükür. Tişörtünle, sadece o tişörtle çok eksik duruyorsun.
Evet.
Ayakkabıların da gayet güzel ama mutlaka tamamlanması gerekiyordu. Aynı yorumu 5 kere yapmaya gerek yok.
Evet, evet.
Saçın, makyajın, takıların da güzel duruyor.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
6.
Teşekkür ederim.
Ivana, Ivana, Ivana.
Geliyor geliyor. Tam ne vereceğim bilmiyordum da. Ama yani bir tarzını görüyorum. Ondan dolayı 7 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Kalk Elif sen gel.
Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas, ay mami, quédate.
Si tú eres la manzana, entonces yo te morderé.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Söyle hemen ne? Bir şey söyleyeceğim lütfen, bu saçla bir lady gibi oldun. Buna yakışır tavırlarda ol.
Elif Hanım merhaba. Takımınızda sizi <laughs> en güçlü look'u sizde buldum. Bir de fiziğinize de şöyle bir şey hayal ettim. Acaba böyle mayo giyip onu kasıklara kadar bir çizme mi giyseydiniz?
Aa, sen bayağı tostun arasında eriyen peynir kombini.
Vay, çok güzel. Bu arada Prada'nın son defile izlediyseniz böyle bir look vardı.
Kesin izlemişlerdir ha.
Kasıklara kadar mayoyla. Çünkü çok güzel taşırdın ama takımındaki en güçlü look bence sende.
Şöyle bir şey söyleyeyim sana cevap.
Dolu dolusun.
Sana cevap vereyim.
Takımdaki.
Takımdaki.
Ben de buradaki anladım da Sisi'den de mi güçlü dedim.
Yok, takımdaki en dolu dolu her şeyin küpen, eldivenin düşünmüşsün, çalışmışsın. Bence dolu görünüyorsun, güçlü görünüyorsun yani.
Teşekkür ederim. Her gün böyleyim aslında da işte buraya gelince bir şey oldu falan dermiş.
Yani bilmiyorum, pompon kız.
Yalan konuşma, her gün böyle falan değilsin.
<laughs> Bilemedim.
Bu saç seni bir kendine getirdi.
Hakan Bey tabii ki böyle değiliz yani her gün ama gerçekten çok sevdiğim bir tarz.
Söyle Büşra'cığım.
Ya ben de çok beğendim. O kadar net ve keskin görünüyorsun ki. Yani geçerken böyle gözümü alamadım senden. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bu arada gözlüğü sakın takma.
Sen de çok tatlı görünüyorsun.
<laughs> Bana bak yalnız.
Çok güzel görünüyorsun
Çıkarttım hemen.
Kendin mi yaptın?
Elif'ciğim ama ben sadece çizmenle çantanı beğenmedim.
Kendin mi yaptın?
Çantan simli, üzerinde galiba zincir var.
Sen bu kombinle beğenme zaten.
Bu kombinle beğenip beğenmeme değil, hani her böyle sıkıştığınızda şey diyorsunuz ya, ben yorum yapıyorum, ben de yorum yapıyorum.
Yap bebeğim.
Ben nasıl senin yorumuna saygı duyuyorsam ben de sadece dedim ki sana çantan simli, çizmelerin böyle değişik bir deri, yani değişik bir deseni var, onları beğenmedim.
Ben de sana... Tamam, teşekkür ederim.
Artı bence gözlük de çok yakıştı. Gizem sevmedi ama
Vatkan'ı kendin mi
Elif'ciğim sen
ben
yaptın?
nereye gidiyordun?
yakıştırdım.
Konseptini söyledin mi? Ben mi kaçırdım?
Ünlü modacı bir arkadaşımın cenazesine gidiyorum.
Vay, bir Alexander McQueen cenazesi.
Cenaze.
Bugüne kadarki bak, bugüne kadarki en büyük etkinlik bence dünyada Alexander McQueen'in cenaze töreniydi.
New York.
Ona mı gidiyordun? <laughs>
Yani
Karl Lagerfeld olabilir
Karl Lagerfeld.
Karlı olur, evet.
kız arkadaşın nasıl olsun deden yaşında Lagerfeld?
diye düşündüm ben. Modellik yapmış olabilirim, belki tanışıyoruzdur.
Ha pardon. Pardon, bilemedim. Ben tabii sizler gibi
Chanel değil.
Hayaller ve hayatlar.
oralarda gezmediğim için.
Hayaller, hayatlar Hakan Bey, ne yapalım?
Doğru.
Anca hayal edebiliyoruz. Evet. Lütfen yorum istiyorum, lütfen.
Gel hadi.
Kendinden çok emin gözüküyorsun Elif bugün.
Evet.
Emin misin?
Çok.
İvana'cığım hadi başla.
Tabii ki size göre muhakkak vardır hatalarım, eksiklerim. Ama
Güzel, ben çok sevdim bu özgüveni.
Göreceğiz. Ivana.
Hoş geldin Elif.
hoş buldum İvan Hanım, nasılsınız?
Aferin.
İyiyim, teşekkürler. Seni böyle gördüm de çok daha iyi oldu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Saçının, makyajının, gözlüklerin, tavrını, o deri paltonun bayıldım. Üstünde o kadar güzel taşıdın ki. Yani bu işine hakikaten %80 taşımak.
Teşekkür ederim.
Ve o kadar belli oluyor ki kendine emin ve özgüven
Değil mi?
Evet, aynen.
Evet.
olduğunuz, kendine bendiğinizde çok yansıtıyor podyumda.
Doğru söylüyorsun. Evet, bu çok önemli ama gerçekten yani kendimizi iyi hissettiğimiz zaman, çünkü buraya çok kötü günler
Bakın bütün kadınların şunu bilmesi lazım. Neden iyi giyinmek zorundasınız? Neden stil sahibi olmak zorundasınız biliyor musunuz? İşte bu kadar özgüvenli durabiliyorsun.
kendimizi iyi hissetmek. Evet.
İyi olduğunda.
Evet. Tabii hemen parlıyorsun, yıldızın parlıyor. Aurası parlıyor, anladın mı?
Evet.
Ben mesela en depresif zamanlarımda başıma çok kötü bir şeyler geldiğinde bilmem ne. Hep böyle annem de öyleydi. Jilet gibi giyinirim.
Evet.
En iyi halimle sokağa çıkarım.
Çok iyi gelmiyor mu?
Çok.
Evet, moral veriyor.
İnanın gerçekten yani hava kötüyken bile mesela böyle hani bir duş alayım, duş alayım böyle bir güzel bir kombin yapayım çıkayım dediğinde bütün havanız değişiyor.
Benim her halim iyi gerçi ama.
Kesin öyle. İçindeki tight mı var?
Bir aç görelim. Sonra kapat ama tekrar.
İçin de güzel.
Vay vay.
Wow.
Aa.
Wow, böyle daha güzel bile. <laughs> O ne kadar güzel bir şey parça bu.
Aa.
<laughs> İvana'nın
Nereden aldın
Şey üstünü çek.
gözleri parladı.
canım?
Şu üstünü düzelt. Heh.
Ay şahane görünüyor. Çok iyi.
Üstünü kapatayım derken alttan gördüm ben göreceğimi. <laughs> Giy bakayım.
Oradan da mı görünüyor?
Her şey beğendim. Eldiven de koydun, taktın yoksa o ince tüllü yoksa tulumlu parça mı?
Anlatayım. Bu zaten şu an gördüğünüz üzere vatkasını kendim yaptım. Eldiven taktım.
Deri eldiven sormuyorum. Şey içindeki olan tüllü.
Eldiven taktım çünkü hani orada elimi görmek istemedim, çıplaklık görmek istemedim.
Çok doğru bir seçim.
Tarz olsun diye. Bu normalde içimdeki body, kolu da şöyle kısa, kısa olduğu için hani görünmesin diye eldiven taktım.
Hı.
Aslında Aslı'nın dediği gibi hani şuradan böyle bir iç çamaşırı
İçindeki body de onun eklediği bir şeymiş.
Anladım.
hepsi ayrı ayrı tabii.
Cenaze olduğu için. Okey.
Yani Aslı'nın dediği gibi bir şey yapmak istedim aslında hani şöyle ama biraz o basite kaçar diye düşündüğüm için tamamen böyle siyah.
Senin kombin.
Daha sert görüntü istedim cenaze olduğu için.
Okey.
Böyle satın almadın, ustun ustun ekledin ve kendin tarzını gösterdin.
Tabii tabii hepsini ekledim. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle çantaya bayıldım.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Aslan.
Valla Elif ben de hiç uzatmayacağım. Çok beğendim seni. İnanılmaz Avrupa'yı gözüküyorsun. Yani cenazeye mi gidiyorsun diyorsun ama yani gerçekten böyle sanki şu an bir Fashion Week'te, tabii yurt dışı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Orada böyle en top kafede mesela anladın Paris'te falan böyle herkesin geçerken bakacağı bir tiptesin.
Evet, bu kadın endüstriden biri diye bakarsın.
Aynen öyle.
Bu kim?
Yani kafeden böyle kafenin önünden o meşhur Paris'in kafesinin önünden L'Avenue'dan geçsen herkes sana bu kim? Ya model zannederler seni ya bir şey. Yani o kadar Avrupa'yı gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben ağlamak istemiyorum ama.
Eleştirecek.
Emekli model zannederler.
<laughs>
40 yaşında emekli model. Evet tabii.
Eleştirecek bir şey bulursam ki eleştiri o gibi değil. Yani ben o spike'ları çok sevmiyorum eldiven. O dümdüz olsaydı benim için daha güzeldi. Onun dışında her şeyin çok güzel gözüküyor. Aferin sana.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben iki aşamalı bir yorum yapacağım. İkinci kısmını puanımdan sonra vereceğim sana.
Tamam.
Sen bu kadın değilsin.
Buyurun.
Asla değilsin.
Buyurun.
Benim için bu değil. Bu olsan her gün böyle gelirdin. İvana'cığım puanın.
İstersen ben mi vereyim önce? Bence Aslı versin. İstersen ben ve sen aynı anda versin.
Yok, ben sonra başka bir şey daha söyleyeceğim. Okey.
Ben vereyim mi?
Aslan ver.
9.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Yaşasın. Çok sağ olun.
Çok beğendim.
Sen bu kadın değilsin kısmı. Bak benim için değilsin.
Evet, siz söyleyin, ben kendimi bir konuda açıklamak istiyorum.
Anladın mı? Kusura bakma. Ama bu look'la bu kadar özgüvenliysen bende bir soru işareti uyandırdın. Bu kadın olabilme ihtimalin var mı acaba? Çünkü özgüvenli duruyorsun ve özgüven giydiğini tamamlayan bir şeydir.
Hakan Bey!
Zafer yürüyüşü sizin.
Zafer yürüyüşü lütfen.
İki tur bir de 2-16.
Free game.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Bonus.
Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas, ay mami, quédate. Si tú eres la manzana, entonces yo te morderé.
Me lo hizo en la escalera, me lo hizo en la piscina, me lo hizo dentro del auto.
Süper.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Çok çok teşekkür ederim gerçekten, çok sağ olun.
Tabii.
Biz teşekkür ediyoruz. böyle gelin.
Biz sana teşekkür ediyoruz.
Böyle gelin.
Lütfen böyle gelin.
Onları verelim sürekli.
Y yo haciéndome loco, se me pega despacito, me despierta poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón. Vamos a hacer un clic, vamos a perder.
Hoş geldin. Ne oldu? Ne? Sesi söyle.
Duramıyoruz.
Üstündeki kabanı hiç beğenmedim.
Geçenki kaz ayaklı kabanı daha güzeldi onun üzerine.
Daha farklı bir şey alsaydın. Altında da çizme olarak bence çok çok daha farklı bir şey tercih edebilirdin. Bugün seni beğenmedim Elif.
Söyle.
Teşekkür ederim. Ayağındaki çizmelerin keşke siyah olsaydı ve geçen gün üstüne atıp atmamakla kararsız kaldın. Kaz ayağı kabanın olsaydı inanılmaz yakışmıştı sana. Evet, değişik bir tarzın var.
Baktığında bütün ben görmüyorum.
Aslı'nın çizmeleri mesela.
Evet, Aslı'nın çizmesini az önce giydiğinde daha şık olmuştu. Bir de kabanınla çantan çizmen hiç uyduramadım ben.
Etek gözükmüyor.
Şöyle söyleyeyim,
Hani siyah olsaydı, hani siyah baz alıyoruz onu, o
Aynen o tarz bir şeyler
o çizme,
olarak değil.
bence.
ya şimdi şöyle, bu biraz tarz meselesi. O çizme hiç benim tarzım değil.
Hayır, aynısı değil.
Daha iyisi, onun daha iyi bir versiyonu, daha yukarıda, evet var, öyle bir fikir var aklımda ama bu çizme değil.
Siyah hani olsaydı. Hı hı. Aynısı değil hayatım. Hani giydin ya siyah ton gördük ya, daha böyle üstündeki
Anladım demek istediğini. Olabilir, evet olabilir.
Söyle.
patlamıştı.
Ne olur konsept söyle. Neden peluş kaban aldın?
Çizme var ve üstünde gizli kalsın diye bir mekan var.
Yo nereye gidiyorsun?
Orada yemek yiyeceğiz ve akşam.
Bence de gizli kalsın. Dün onu alınca kafam mı karıştı aşkım? Niye peluş kaban aldın üstüne?
Neden? Giyilemeyecek bir ürün mü?
Bu kombinin parçası değil. Bir de gerçekten içinde ne var? <laughs> Hiçbir şey yok gibi.
Eteğim var da biraz kısa tuttum bilerek.
Söyle.
Elif, benim yorgan abiyemden sonra ondan daha kötü bir battaniye <laughs> aldığın için teşekkür ederim.
Evet, seninkinden daha kötü olabileceği hiç sanmıyorum.
Gerçekten daha kötü. En azından kombinin de çok çok kötü.
Hiç sanmıyorum.
Kolyelerini falan çok anlamsız buldum. Küpelerini de ayrı bir anlamsız buldum. Sen tarz yapmaya çalışayım derken tek beğendiğim şey gömleğinin yakası, başka hiçbir şeyini beğenmedim.
Zorlama görünüyor.
Teşekkür ederim, olabilir.
Gel bakalım.
Elif hoş geldin.
Hoş buldum Emine Hanım. Nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Etek var mı altında?
Var, evet.
Bir bakabilir miyim? Biraz daha çek onu aşağıda. Biraz daha çek. Çok yukarıda geçti. Heh.
Biraz yukarı çıkıyor yürüyünce ya.
Tamam. Evet, okey.
Bu durumdan çok muzdaribim. Bunu nasıl yani şey yapabiliriz?
Bir beden büyük alacaksın.
İnanın istediğim kadar büyük alayım, hep yukarı çıkıyor bende.
Ne yapacaksın biliyor musun? Çift tarafta bant var ya, onlara yapıştırırsan o zaman kaymaz.
Heh, evet. Tamam.
Üzerindeki gömleğini, eteğini, çizmeyle şahane görünüyor.
Teşekkür ederim.
Tarz, şık, cool, süper. Peruş'a gelince ayrı kaldı. Ben ekru ve beyaz bir arada görmeyi sevmem. Beyazın üstünde ancak bu çizmelerindeki rengine, gri tonları, öyle bir şey, palto gibi bir şey olsaydı kürk de olabilir yani böyle bir peruş de olabilir ama ben palto isterdim çünkü maskülen bir tarzındasın. Gömlek var çünkü. Peruş artık başka yerde olsun.
Hı hı.
Çantanı beğenmedim. Çanta, bu çanta, bu çantası, bu kombin çanta değil. Geometrik böyle bir ya da yumuşak böyle, yumuşak deriden böyle kocaman bir gri tonlarında çanta olabilir. Sapasız.
Daha klas bir çanta.
Böyle yastık gibi yani bir şey, anladın mı?
Hayır, daha modern bir çanta.
Modern.
Daha modern.
Çanta. Yani bu çantaları da aslında çok vardı eskiden. Bizim mağazalardan da bir getirelim yani bir kızlar kullansın. Yapmak da çok kolay aslında. Yastık kılıf gibi bir şey.
Kaşe kaban konusunda inanın dün akşam aradım. Son dakika biraz erken çıkmıştık. Bir AVM'de açık bir mağaza buldum. Hani son dakika o kaşe kabanı aradım. Yani böyle gri, uzun ama bulamadım.
Hı hı. Hı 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 hı. Hatta bir fur şapka takabilirdim bu tarzında. Çok cool olurdu. İşte biraz eksikler var. Ama saç makyaj şahane görünüyor.
Teşekkür ederim.
Evet Aslan.
Hoş geldin Elif'ciğim.
Hoş buldum aslanım.
Ben çizmelerini çok beğendim. Yani o renkte bir çizmenin bilmiyorum nedense bana çok klas durması zor gibi geliyordu. Seninkileri gerçekten çok beğendim. Yani ben olsam giyerim bu renkte bir çizme tercih edecek olsam.
Zor bir şey bu arada renk.
Gömleğin de çok güzel. Evet, zor bir renk o zaten.
Zor bir renk. Kombini gerçekten zorlandım yaparken.
Kombinlenmesi de zor bir renk. Yani zor bir çizme. Sen çünkü siyah siyah giymemişsin burada. O gri renk zor bir renk.
Evet.
İçindeki o güzel etekle de gayet güzel kombinlenmiş. Evet, ütüsünü söyledin. Birazcık gömleğin ağzı burnu kaymış ama güzel bir gömlek o.
Evet.
Yani farklı. Ben kolyeni, montunu, çantanı bir göreyim. Yani beğenmeyeceğim belli ama bir önünde göreyim. Evet, kötü. Kolyeni de hiç beğenmedim. Yani çok alakasız buldum.
Bu mu?
Evet. Başka kolye var mı? İki tane mi o?
Bir tane daha var da acaba hani onu söylesin.
Ha, okey. Tamam, yok yok. İkisini de beğenmedim ben. Bu kıyafette beğenmedim. Küpelerin gayet güzel, makyajın çok güzel. Senin böyle çok ince telli ve az bir saçın var.
Evet.
Bu saç daha ince telli ve tok saça olacak bir saç modeli gibi geliyor bana.
Şu model mi?
Yani o böyle çok zayıf, böyle şey gibi, tüy gibi, kıl gibi böyle <laughs> kalmış orada.
<laughs> Çok ince telli saçım ya. Bir kaynak falan da hiç sevmiyorum.
Aşırı ince. Yani bence bu model senlik bir model değil. Dünkü topuzun çok güzeldi. Daha önce açık çok güzel.
Şöyle bir şey.
Ya senin saçının modeli bu olmamalı bence.
Aynen öyle.
Tamam.
Nacizane. Onun dışında iyi gözüküyorsun.
Sözünüzü dinliyorum aslanım, biliyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
O peluşu at elinden.
Atıyorum. Çantayı da atayım mı?
Ben, evet.
At at. Ay.
Ben burada mesela sisin üzerindeki yeşil var ya, o yeşili görmek isterdim gömleğin üzerinde.
Evet. Giymemi ister misiniz?
Hayır, giyme.
Tamam.
Ben ama bunu mesela bir arkadaşıma giydiriyor olsam, bu senin ceketini giysene hemen. Ben mesela bu kadar klasik şeylerle, özellikle beyaz gömlekle biker giy.
Tezat mı oluşturuyorsun?
Biker'ı çok seviyorum.
Giyeyim mi komple?
Giy. Bir kere biker omuza alınabilecek bir ceket değildir arkadaşlar. Sakın ha kimsenin omuzunda görmeyeceğim bir daha. Yani büyük bir haksızlık bu biker'a. Ben mesela bir atıyorum kız kardeşim de gece bir yere çıkacakken bilmem ne. Bu tezatlığı seviyorum. Ama Asıl bunun hakkını vermek istediğinde güçlü, dümdüz, klasik bir siyah palto giymen lazım.
Siyah. Hı hı.
Kaşe, siyah çanta, böyle dümdüz, Gizem'in paltosu gibi.
Dik vatkapayı. Evet.
Bir de onu giy bak şimdi. Bu bunun hakkıdır mesela. Bununla dünyanın her yerinde, her restorana gidersin. Ve çok da şık bir kadın olarak. Ama böyle kocaman geometrik bir çantayla.
Evet, daha ağır.
Ama çizmene falan bayıldım ben bu arada. O diğer konuşanlar kıskanıyor bence. Kendi giydiklerine baksınlar.
Teşekkür ederim.
Evet bana.
7.
Teşekkür ederim.
Asla.
7.
Teşekkürler Aslan.
6.
Teşekkür ederim.